Kahramanlar Odası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte babamla Stickman Parti oynayacağız. Hadi başlayalım. 2 kişilik, evet. 5 tane oyun.
Tank seçelim. Ben tankı çok seviyorum.
Ama ben hiç sevmiyorum. Bir de zombi seçelim.
Ağaç oyununu seçelim.
Bir de karı seçelim. Bir de bunu seçelim.
Ve başlıyoruz.
Bu kadar.
Tank. Sen kırmızısın, ben mavi. Düşmanları öldürelim. O.
Ben öldüm ki çoktan. Baba kaç kaç. Sıkıştım baba. Vur.
Hadi be. Bot bizi yendi.
Ya ilk maçta kaybettik ya. Çok şaşırdım. Babam yine de benden iyi oynadı. Ben üzgünüm orada.
Sen 0 puan aldın çünkü.
Evet. Ama ben bunda iyiyim.
Bu nasıldı?
Bunda onunla ittiriyorsun. Elindekiyle gelmemelerini istiyorsun yani. Aa!
Oo, zombiler çoğalıyor.
Aa, onu bilmiyordum.
Kaç Yalçın, sana yardıma geldim. Aha.
Oh.
İkimizden biri. Kaç kaç kaç. Aha, birinci oldun, çak.
Birinci oldum ama ben sana destek verdim.
Evet.
Babam, çünkü babamı ben ama zombi, o kadar çok zombi vardı ki hepsiyle uğraşıyordum.
Oo, en sevdiğim oyun.
Çimen benim en sevdiğim.
Sen benim alanıma gelme. Yeşillerin alanına git. Bak ben yeşillere uğraşıyorum. Sen de sarıyla uğraş.
Ben tamam. Botlara karşı. Aa, gel buraya Fare. Gel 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 gel.
Hadi git git. Bak bak yeşillere bak. Yeşillere dikkat et.
Yeşil. Onları bırakalım ya.
Bırakmayalım. Bırakırsak onlar kazanır.
Aa, onu da fena bitiyor.
Çak. Kırmızı birinci oldun.
Ama sen yeniyorsun. Ben aramızda çok fark yok.
70'e 75 puan.
Babam 9 ya.
Hayır oğlum, ben de 6 puan.
He, 6'ya 6. Babamla çekişiyoruz.
İşte ben bunu...
İşte ben bunu... Baba sakın ben
Hop, birini gönderdim. Dikkat et, dikkat et, kaç oradan.
atamadı.
Çekil oradan.
Aa, iyi ki
Çok şükür, hadi. Hadi ben kapışma zamanı artık.
al sana.
Hayır.
<laughs> Sen kazandın. Ben çünkü onda iyiyim demiştim. Onu seçtim. Babam 8. Ben 9, adamlar 5. Ağlıyor. <laughs> Biz kazanacağız dedik size. Bana hızlı, ona hızlı hızlı basacaksın.
Bu nasıl? Bu nasıl?
Yarış yapıyoruz.
Tamam. Oo, sen birinci olacak gibisin.
Evet. Evet. <laughs> İki parmak basıyorum. Ben kazandım. Onda da iyiyim. İlk onu seçtin.
12'yim.
Oo, 12 puan oldun.
10 babam. Babam bel sallıyor şöyle.
Sarı gene ağlıyor. <laughs>
<laughs> Ağlayan bebek oldu artık. Babam yeşil.
Ve kupayı sen kazandın. Bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Diğer videomuzda 7 oyun seçeceğiz. Görüşürüz. Bay bay.